Değer nedir? Değer, bir şeye sahip olabilmek için katlandığımız acıların tamamına denir.
Ümit Hocam hoş geldin.
Merhaba Hasan Hocam, hoş bulduk.
Ben Deniz Hasan Gümen.
Ben Ümit ÜNKER.
Biz iki meslektaş satış sanatı üzerine hoşlaştığımız vakaları ve konuları sizlerle paylaşmak için böyle bir seri icat ettik. Onunla karşınızdayız. Hocam bu haftaki konumuz değer odaklı satış. Değer üretmek ve değer satmak. Sen bu işi iyi bilirsin.
Evet. Evet, doğru. Bu konuda hatta iki bin on yedi yılında çıkardığım kitabım var. İsmi Değer Odaklı Satış. Hala çok satanlarda dokuzuncu baskıya ulaşmış on binlerce satan bir kitap. Dolayısıyla bunun üstüne varsa soruların cevaplayabilirim.
Adam kitabını yazmış diyebiliriz yani, değil mi?
Ha. Teşekkür ederim. E, denilebilir tabii.
Hocam basitle gidelim. Değer nedir? Satışta değer deyince neyi anlıyoruz?
Hmm. Şimdi güzel bir soru. Ee, internete girdiğimizde değer nedir diye yazdığımızda genel olarak şununla karşılaşırız. Değer, müşterinin ödediği fiyat karşılığında aldığı faydadır. Ee, özellikle satış alanından bakarsak tabii konuya. Ama bu tanımda bence eksiklik var. Yani değeri gerçek anlamda tanımlayan ve ona değer veren bir tanım değil bu. Bunu ben şöyle tanımlıyorum. Değer bana göre bir şeye sahip olabilmek için katlandığımız acıların tamamına denir. Buradaki acıdan kastımız aslında, yani pain, karın ağrısındaki kastımız şu. Her bir değerin içerisinde aslında küçücük de olsa friksiyonlar var. Friksiyon ne demek? Friksiyon bizim hareket etmemizi zorlaştıran, engelleyen kuvvetler bütünü demek aslında. Dolayısıyla bir şeyin değerli olabilmesi için küçük parçacıklarda da olsa bir şekilde engeller gerekiyor. Ama tek başına değer bir şeye sahip olabilmek için katlandığımız acıların tamamına denir ve aynı zamanda her değer friksiyonik parçacıktan oluşur. Her friksiyonik parçacık değeri oluşturur demek de çok yeterli olmuyor. Son bir tanımla, son bir ifadeyle tüm bu değer tanımını netleştirebiliriz. Hiçbir değer var olduğu anı temsil etmez.
Hocam bunu biraz açar mısın? Bu bence çok önemli ve güzel bir söz. Yani ne demek istiyorsun orada? Değere sahip olduğun zaman sonradan mı anlaşılır?
Aslında bunu şöyle anlatmak daha doğru olur. Genelde, ki keşke öyle olmasa, ama genelde sevdiklerimizin değerini onları kaybettikten sonra anlıyoruz. Ya da pandemi döneminde iki arkadaş iki lakırtı edebilmek ve bir kahve içip hoş bir seda ve vakit geçirebilmek için buluştuklarında bu normal bir şeydi ama pandemi döneminde şöyle hayal etmeni istiyorum. Sokaklar ıssız, dışarı çıkıyorsun, hiç kimse yok. Hatta neredeyse hayvanlar bile yok. Bu ıssız ve sessiz bir ortamda bir arkadaşınla buluşup kahve içemediğin o ana dönmeni istiyorum.
Normal bir şekilde buluşup kahve içmek bir ile on arasında senin için dörtlük bir değere sahipken o gün tam olarak onluk bir değere sahipti. Birisine gitmek, misafir olabilmek ya da dışarıda buluşup kahve içebilmek. Aslında değer var olduğu anı temsil etmez derken bunu söylüyorum. Biz şu anda seninle disiplinli bir şekilde videolarımızı üretmeye gayret ediyoruz. Altına özellikle çeki-, çiziyorum. Disiplinli bir şekilde. Çünkü bu işi motivasyonla değil disiplinle yapıyoruz. Motivasyon kaybolabilir çünkü ama disiplin asla kaybolmaz ve disiplin de birikerek günün sonunda bir motivasyon oluşturur. Yani toparladığımızda şunu söyleyebiliriz ki değer daha sonra ortaya çıkan bir şeydir. O an oluşsa dahi insanlar bunun farkına varmazlar.
Biz de diyorsun ki gösterdiğimiz disiplinle üreteceğimiz değeri daha sonrasında göreceğiz. Doğru mu anlıyorum?
Kesinlikle öyle.
Peki hocam, bu katma değer dediğimiz zaman, değer üretmek dediğimiz zaman senin hoşuna giden, yanında olmaktan keyif aldığın ya da ürünlerini kullandığın, katma değer katan bir ürün ya da bir tecrübenden bize bahseder misin?
Ya mesela bu bir reklam değil, bir işbirliği de değil kesinlikle ama ben ne zaman Ankara'ya gitsem bir döner yemek istediğimde Aspava'ya giderim. Şimdi Aspava'ya gittiğim zaman masa ben bir şey söylemeden çok fazla şekilde işte yoğurduydu, salatasıydı, sumağıydı inanılmaz derecede dolar ve bunlar aslında ikramdır. Yani bir dönere nasıl bir katma değer katabilirsin ki? Yani iyi bir etten doğru pişirme teknikleriyle e, iyi bir hizmet verirsin. Tamam, yani bu zaten olması gerekendir ama bunun yanına yan ürünlerle karşı taraftaki kişiye değer verirsin. Kendi yaptığın işine değer verirsin, kendine değer verirsin. İşte bir üçgen oluşturduğunda insanlar şunu söyler. Hadi döner yemeye giderim demez. Hadi Aspava'ya giderim der.
Çok güzel örnek. Bence şunun da altını çizmek lazım. İzleyicilerimizden şunu diyecekler bence olabilir. Hocam bu kültürel bir şey zaten. İkram bizde her yerde var ama o Aspava'nın yaptığı şey kültürümüzde olan şeyi alıp iş modelinin içerisine katarak bir değer üretmek oluyor, değil mi?
Tabii kesinlikle öyle. Bunu başka sektörlerde de uyarlayabiliriz. Örneğin bir sigortacı, bir sigorta hizmeti satmak isteyen birisi.
Ha, tam oraya gelecektim hocam. İkram edemiyoruz diyelim mesela. Sigortacı süper örnek. Buyur hocam, kestim, kusura bakma.
Yani sigortacı, sigorta sektöründe ne yapılır? Sigorta sektöründe aslında karşı taraftaki kişinin, yani senin riskini satın alırım ben. Ve bu riski satın aldığımda bunun karşılığında bir aslında değer oluşur. Ve ben de derim ki senin başına bir şey gelirse ben bu kadar sana ödeme yapacağım. Ama gelmeme olasılığı da var. Dolayısıyla gelmezse de sen bana düzenli ödeme yapacaksın. Burada sabit olan ve herkesin yaptığı bir şeyi neyi farklılaştırarak daha iyi bir hale getirebilirsin? Hız.
Burada e, friksiyonlardan bahsetmiştik az önce, ne demiştik? Her friksiyonik parçacık günün sonunda değeri oluşturur. Doğru ama bazen de özellikle satma konusunun dışında satın alma evresine geçtiğimizde bu sefer de friksiyonları ortadan kaldırmak gerekir. Yani daha hızlı hizmet verebilmek, poliçeyi hemen e, hayata geçirebilmek, tahsilatı yaptıktan sonra poliçeyi otomatize edebilmek ve o kişiyi Allah korusun ama başına poliçe yapıldıktan bir saat sonra bir şey geldiğinde hemen teminatını ödeyebilmek, bu konulardaki hız, yani oradaki engel olan friksiyonları ortadan kaldırmak seni diğerlerinden farklı yapabilir ki Türkiye'deki en büyük sigorta markalarına biliyorsun ben satış eğitimleri verdim. Çok uzun süredir hala vermeye devam ediyorum. Onlar şöyle kendilerini, değerlerini ortaya çıkartırlar. Biz geçen yıl şu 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 durumlarda yirmi dört saat içerisinde aile üyelerine ödemek çıktık. Bu çok kıymetlidir çünkü siz bu prosedürsel durumları zorlaştırır, büyütür, engelli hale getirir ve aslında elde edilmesi gereken o nakit ihtiyacını uzatırsanız işte o zaman buradaki değer kaybolmaya başlıyor.
Güzel bir söz duymuştum hocam. O söylediğiniz aklıma geldi. Bir ürünün ya da bir firmanın iyi olup olmadığını ürünü sattığı zamanı değil, ürünü sattıktan sonraki zamandaki seni takibini ya da işte sunduğu hizmetten anlarsın diye.
Tabii.
Sen içeride biraz önce çok güzel bir şey söyledin. Onu da buraya taşımak istiyorum. Ürünün etrafında olan tecrübelerle ilgilenir, değil mi? Değer üretme kısmı. Ürünün kendisiyle değil.
Kesinlikle öyle. Mesela Samsung'a bakalım. Samsung biliyorsun dünya devi, özellikle mobil anlamında hepimizin bildiği, kullandığı marka. Samsung Members diye bir şey çıkarttı. Aslında biz bunu nereden biliyoruz ve biz neden Samsung Members'a üye olma ihtiyacı hissediyoruz? Üniversitelerin Mezunlar Derneği vardı. Hala var. Mezunlar Derneği'ni üniversiteler neden takip eder ki? Üniversiteler günün sonunda aslında bilimin üretildiği yerler. Ama en iyi Mezunlar Derneği'ne sahip olan ve mezunlarla ilişkisini çok iyi bir şekilde kurgulayan üniversiteler öğrenci kayıt zamanlarında zorluk çekmezler. Çünkü o mezunla değer verir, ona e, özellikler sunar. O mezunun mutlaka evlendiğinde bir çocuğu olacaktır ve çocuğu üniversite okuyacaktır. Görüyor musun bütün ilişkiyi? Yani aslında o story design'ı yaparken, hikayeyi tasarlarken çoklu boyutta düşünmek gerekir ve böylelikle ömürlük düşünme kısmına gittiğimiz zaman marka çevresinde tüm değer yapısını sürece bakarak oluştururuz. Ama günün sonunda şu da çok önemli. Sürekli değer odaklı olmak, e, müşteriyi karşımıza alıp onu değer atfedecek şekilde tahta çıkartmak anlamına gelmez. Bu süreci bu üçgene benzettiğim mutlaka müşteriye değer odağı vermek, ürüne, hizmete, sunduğunuz şeye değer vermek ve mutlaka markanıza ya da bu kendinizse kendinize değer vermek. Bu üçgen oluşmadığı sürece değer odaklılık olmuyor.
Hangi sektörde olursak olalım hocam, değer odaklılığı artırabilmek için formülümüz şu yani, değil mi? Ürünümüzü önümüze koyuyoruz ve ürünümüzün etrafındaki hizmet ettiği ve sattığımız kişilerin hayatını iyi yapabilecek tecrübeleri bulup onları iyileştiriyoruz. Tıpkı bir sigorta firmasının erken ödeme çıkması, friksiyonu ortadan kaldırması gibi dediğiniz şeyleri yaparken. Yani dolayısıyla döner satmakla, sigorta satmakla, araba satmakla benzin satmanın arasında çok bir fark olmuş olmuyor.
Bir örnek daha vereyim. Profesör Doktor Robert Cialdini insanları ikna etmenin altı temel prensibini işlediği İknanın Psikolojisi kitabında da anlattığı ve YouTube'da da birçok videoda da görebileceğiniz, benim de eğitimlerimde özellikle altını çize çize anlattığım çok güzel iki tane yaklaşımdan bahsedeceğim. İki örnekten bahsedeceğim. Bu iki örnek bize aslında çok şey anlatacak. Bunlardan bir tanesi bir e, gayrimenkul markası. Bir gayrimenkul markası nasıl değeri ortaya çıkartabilir ya da diğer markalardan nasıl kendini farklılaştırabilir? Aslında çok basit bir dokunuşla Cialdini'yi biraz araştırdığınız ya da kitabı okuduğunuzda göreceksiniz. Normal süreci en başından başlatmak gerekiyor der Cialdini. Nereden? Telefondan, karşılamadan. Mesela telefon çaldı, A B C gayrimenkul markası olduğunu düşünelim. Gerçekten böyle bir marka olabilir. Bu da bir reklam işbirliği değil. A B C ya da X gayrimenkul markasına bir telefon geldiğinde alo iyi günler buyurun diye açarken C D E gayrimenkul markası şu şekilde açabilir. C D E gayrimenkul ofisini aradığınız için teşekkürler. Buyurun, ben Ümit. İyi günler Ümit Bey, ben e, evimi satmak istiyorum. Bu konuyla ilgili kimle görüşebilirim? Şimdi diğer marka hemen sizi ilgili danışman arkadaşıma aktarıyorum şeklinde telefonu aktarırken bu ikinci örnekteki gayrimenkul markamız şu şekilde yaparsa işte işin içine değer katmış olur. Evinizi satmak istediğinizi anlıyorum. Bu alanda gerçekten son yıllarda çok büyük başarılara sahip olan ve yirmi yıldan fazla tecrübesi olan sizi Hasan Bey'e bağlıyorum. Lütfen bekleyin. Şimdi siz artık ön ikna olmuşsunuz. Telefonda karşınıza gelecek sesle yirmi yıllık tecrübesi olan ve bu alanda çok başarılı olan birisiyle konuşacaksınız. Buna pozitif ön yargı, yani pozitif yönlendirme diyoruz. Bu çok güzel bir örnektir. Bu böyle çoğaltılabilir. İkinci örnekse bir garson olduğunu düşün. Bu garsonla bir yemek yediğinde hesabı istiyorsun ve sana bir hesabı getiriyor, masana koyuyor. Ee, bazen bazıları post cihazıyla hazır geliyor. Ee, bu bazıları için rahatsız edici olabilir ama bazıları için ya evet ben kredi kartı artık söylememe, git gel yapmasına gerek kalmadan işimi hızlıca çözüyor. Ama hesabı aldıktan sonra genelde tip vermek, bahşiş vermek, yani insanlarda özellikle bizim toplumumuzda çok da böyle sevilen bir şey.
Tipi aldı gitti diyelim. Peki garson bunun karşılığında ne yapar? Yani ne yapıyor? Farklı bir şey yapıyor mu? Yine Cialdini'nin güzel bir çalışmasında verdiği örneklerden şöyle bir şey görmüş. İnsanları ikna etmek ya da bahşiş seviyesini arttırabilmek, oradaki değeri hissettirebilmek için siz değerli insanlara iki tane benden güzel bir şeker ya da çikolata deyip bahşiş kutusunun içerisine bırakılmış bir çikolata olduğunda bahşişlerin neredeyse yüzde yirmiye yakın arttığını gözlemlemiş. Küçük bir dokunuşla bir şey daha farklılaştırmış Hasan. Gelmiş bahşiş kutusunu veriyor. Siz değerli insanlara bu iki çikolata da benden diyor. Dönüyor, tekrar geliyor. Bu şeker de çocuklu, çocuk için ya da bu şeker de buradan giderken diye. Yani küçük bir ek daha yapıyor. Yani bir ek daha yapıyor. Yaptığı şeker ya da çikolata vermek. yüzde yirmi artan bahşişlerin bu hareketle yüzde otuz vesaire artması beklenirken yüzde yüzün üstünde artıyor.
Yani siz de bu değişiklikleri kendi sektörünüzde uygularsanız küçük dokunuşlarla büyük sonuçlar alabilirsiniz diyebiliyoruz miyiz hocam?
Evet. Kesinlikle benim sana bir sorum var.
Buyurunuz.
Sen değeri nasıl tanımlıyorsun?
Benim için değer ürünün ötesinde, yani kağıt üzerinde o ürünü satın aldığımın tanımında yazmayan şeyler. Yani iyi karşılanmak, biraz önce verdiğin örnek gibi, ya da işte garsondan onu çok güzel anlayabiliyorsun.
Hmm.
O garsondaki örnek gibi. Ürünün içerisinde değil ama ekstra bir şey. Mesela yemek yiyoruz diyelim.
Hmm.
Garson geldi, güler yüzüyle bize hizmet ediyorsa ve benim ihtiyaçlarımı ondan öncesinde görüyorsa o benim için değerdir.
O zaman şunu söyleyebilir miyiz kapatmadan videoyu? Bütün değerlere baktığınızda değer karşı taraftaki kişinin algıladığı şekilde şekillenir. Her değer kişiye göre değişiklik gösterir.
Peki, çok güzel bir bölüm oldu hocam. Ağzınıza sağlık. Satış bir sanattır diyoruz. Ben Deniz Hasan Gümen.
Ben Ümit ÜNKER.
Haftaya başka bir konu ve başka bir vaka incelemesiyle karşınızdayız efendim.
Görüşmek üzere.